Merhaba, ben Leyla Aydoğan, Ömer Aydoğan'ın kızıyım. Muhtarıydı. Babam on beş sene muhtarlık yaptı.
Ben e, Uzungil'in Bilal'ın oğlu Eyüp Yeni. Yaşım yetmiş iki. Bir de Uzungil'dirler. Efendime söyleyeyim, e, Arnavut'tan gelmeyiz. Kökenimiz oradan gelme. İşte köy, e, Uçyıkal'da e, ikamet yapıyoruz. Ankara'da ikamet yapıyoruz. Uçyıkal, e, Uçyıkal'da burada e, evimizde, ev, evimizde bahçem, bahçemiz var. O bahçeyle uğraşıyorum. Ben, e, babamın adı Bilal, Bilal Usta. Babamın babası Hüseyin Usta. E, dedeme, e, dedemin e, babası Süleyman Usta. Bunlar da hep e, kökenden e, usta olarak gelmişler. Ve bu köydeyiz, e, Uçyıkalı köyündeyiz. Burada işte e, birkaç tane e, büyükbaş hayvanımız var. Ondan ilgileniyorum. Ondan uğraşıyorum. Emekliyim. Çoluk çocuk Ankara'da çocuk var. İki kız iki oğlan. Bunlar kendi arasında kendilerinin işleri var. Birisi kuaför, birisi oto tamircisi. Kızlar e, köyde evli, köyümüzde evliler. Herkes kendi işleriyle uğraş, uğraşıyorlar. Efendime söyleyeyim. E, bizim köyümüz e, kökten fakirdik. Yani şu anda fakir, yine fakiriz. Refah ettikten bu hale geldi. Şükür Allah'a. Bu, bu halde şükürler olsun. Yani iyi durumu şimdi şu anda iyi. E, eskiden e, köyde yiyecek ekmek bulamazken bugün e, şükürler olsun. Yani e, çok çok e, iyiyiz. E, çok köyde dururken taş ocaklarında çalışırdık. Taş ocaklarında kışları gelir yazları çalışırdık. Kışları e, kışın e, e, paramız olmazdın. E, bir, e, kendi ekip başlarımız, ekip çavuşlarımız vardı. O baş, e, çavuşları beklerdik. Mevsimi iş, işçiliği yapıyorduk. Mevsimi iş, işçilikte çalışıyorduk. E, yazın e, çalışıp kışın evde kalıyorduk. Yine e, köyden elimizi ayağımızı kesmiyorduk. Mal, e, malımızla, canımızla işte efendime söyleyeyim bu türü e, şeylerle uğraşıyorduk. E, benim e, o gençlik zamanlarımda kendime şahsıma ait birkaç e, büyükbaş, birkaç küçükbaş hayvanlarımız vardı. Onlardan da bayağı uğraştım. E, yaş, e, e, şimdiki gibi bizim zamanımızda internet yoktu. Kahvelerde e, günümüz geçiyordu. E, gaz lambalarıyla, e, elektrik yoktu. Gaz lambalarıyla e, oturuyorduk. E, çocuklar, e, talebeler e, gaz lambalarıyla derslerini yapıyordu. Bugün, e, bugün yine iyi elektriğimiz var, suyumuz var ev, evlerimizde. Bugün e, bugüne göre o günler gel olmasın. O günler bizim gençlik çağımızda gerçekten zor bir günlerimiz geçti. Ben e, ilkokulu e, yedi senede bitirdim. İki sene e, sınıfta kaldım. E, Şurada eski bir dernek binasında okulumuz vardı. Biz orada okuduk. Ee, o okul, okul şimdi şu anda de, köy dernek binası oldu. Ee, biz, bizim çocukluk zamanında e, okuldan okuldan dağılınca e, mahallede oyun oynardık ve aramızda da bir e, şey başkan başkan vardı, gizli başkan. O da bizim isimlerimizi yazardı. Sabah ertesi günü sabah öğretmene verirdin. Öğretmen de bizi cezalandırırdın. Vay neden e, okulda dersiniz, e, derslerinizi evde yapmıyor, yapmıyorsunuz, e, sokakta oynuyorsunuz diye bizi ceza, cezalandırırdın. Okul, okuldan çıkınca birden nasıl büyüdük, nasıl serpildik onu bilemiyorum. Ee, askere gitmeden önce e, Leyla Hanım'la nişanlandım. E, askerden gelince düğünümüz oldu. Dört çocuğumuz oldu. Şimdi şu anda da ondan yine şu anda evliyiz. Dört çocuk babasıyım. Ee, kırk altı yılı devir, devirdik. Allah razı olsun Leyla Hanım'dan. E, şimdi şu anda daha hala ondan beraberiz. E, ne yaptıysak birlik beraberlik yaptık. Hiç birbirimizden ayrılmadık. E, beraber çalıştık, beraber yurt yuva kurduk. Bu hale, bu hale ikimiz beraber gel- geldik. E, e, şükürler olsun şu andaki halimize iyiyiz. E, çok çok iyiyiz. Eskilerden eskilerden bugün e, ben şöyle e, ben kendi kendime düşünürüm, e, düşünürdüm ve e, hesap yaparım. Babam beni şimdi şu anda görse, benim bu halimi görse, nereden nereye geldiğimi bilse, o da şaşırır. O da e, ne olduğunu bilemez. Hakikaten de biz çok çok fakirdik. E, affedersiniz yiyecek ekmek bulamazken çok şükürler olsun bugünkü günümüzde iyiyim yani. Hayatım iyi, yaşantım iyi.